Sallallahu aleyhi ve sellem'in hoş görmediği nice işler vardı. Ne yapıyordu kendisi? Toplumda hoş görmediği şeyler duyduğu zaman da çıkıyordu minberine. Ne diyordu? Sizden bazılarına ne oluyor ki diyordu. İsim vermiyordu. Hiçbir zaman isim vermez Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Toplumda kötülük gördüğü zaman Peygamber Aleyhisselam öyle demiyordu. Sen falanca bu ne hal falan. Yok öyle bir şey. Veya işte bugün şu anda olduğu gibi yani. Şu adamlara bakın. Çırılçıplak bilmem ne. Neye döndü ortam falan. Öyle değil. Öyle bir tebliğ yok ki. Kimden duydular bilmiyorum yani. Öyle bir metod olmaz ki zaten. Ne diyordu Efendimiz Aleyhisselam? Sizden bazılarına ne oluyor ki? İşte bu. Sahabe de alıyor muydu üstüne? Tabii ki alıyordu yani. Onu yapan adam da alıyordu. Onu yapmayıp da diyelim ki o yola düçar olacak adamlar da alıyordu nasihatını. Ne yapmak lazım? Peygamber Aleyhisselam'ın üslubunu iyi bilmek lazım. Onun sünnetini iyi tanımak lazım. Ben şeriatı anlatıyorum, her şeyi anlatırım falan. Her şeyi anlatın da her şeyi anlatmanın bir üslubu var. Bir yolu yordamı var. Bu dini getiren Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, onun gösterdiği bir yol var, bir edep var. Şunu unutmayın abi, İslam'daki anlatma metodunu bir defa bizim şuradan anlamamız lazım. İslam'da bir Mekke dönemi var, bir de Medine dönemi var. Mekke döneminde Allah Teala 13 yıl boyunca namaz bile farz kılınmıyor. Ta Miraç'a kadar Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem peygamberliğinin ta 10. yılına kadar namaz bile farz değil. Oruç ta hicretten sonra 2. yılda, yani Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem peygamberliğinden ta 15 sene sonra. Hakeza tesettür, hakeza içki, hakeza faiz. Bunlar hep Medine'de, yani Peygamber Aleyhisselam peygamberliğinin 15. 16. 18. yılından sonra farz kılınan işte bazı emirler veya nehyedilen bazı haramlar. Şimdi adam kelime-i tevhidi zaten bozmuş. Kelime la ilahe illallah Muhammedun Resulullah demiyor. Sen diyorsun ki ya şunlara bak, bu ne kadar çıplaklık falan. Ya adam deistim diyor zaten belki de. Adam belki diyor ki ben ateistim diyor. Sana ne adamın çıplaklığından, bilmem neyinden. Seni ilgilendirmez ki adamın şahsi durumu. Ha adam diyorsa ki ben elhamdülillah çok iyi Müslümanım, müminim, İslam'ın emirlerini de yapıyorum falan. Ondan sonra sen dersin ki bak İslam'ın bu emirleri de var. Bak bunlara da sarılman lazım. Bu ne? Step by step. Toplumun birçoğu deist olmuş, ateist olmuş değil mi? Yani aleni olarak millete röportaj işte o sarı mikrofondur bilmem nedir uzattıkları zaman gençler aleni olarak söylüyor. Ben inanmıyorum diyor yani. İnanmayan bir adama sen İslam'ın hangi hükmünü söyleyeceksin ki? Dövme yapmak haramdır. Ya adam inanmıyor ki zaten. Dövmenin neyini söyleyecek?
Altın yüzük takmak haramdır. Adam tevhidi yitirmiş, tevhid. Sen hangi haramdan bahsediyorsun? Önce neyi anlatacağız? Allah Teala neyi anlattıysa onu anlatacaksın. Allah Teala 13 yıl boyunca Mekke'de neyi anlatmış? Allah'a iman anlatmış. Sonra ahirete iman anlatmış. Bu ikisi, öncelikli bu ikisi yani. Allah ve ahirete iman. Bunlar sağlandığı takdirde Allah Teala'nın anlattığı şekilde ondan sonra zaten diğerleri peşinden gelir. Çünkü insana sorumluluk duygusu veren şey nedir? Ahirete imandır. Ebedi hayat duygusudur. Seni bu dünyada frenleyen şey ne abi? Beni frenleyen şey ne? Bu dünyada 60 sene kalıp 70 sene kalıp neyse gideceğin ebedi hayata hazırlık yapma duygusu. Başka bir şey yok ki. Şimdi adam diyor ki ben bunların hiçbirisine inanmıyorum zaten. İnanmayan insanlara ne yapıyorsun? Sen o inanmadığı dinin hükümlerini uygulamaya çalışıyorsun. Allah rızası için ya.